YouTube Enfes Mutfak kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok pratik şipşak bir mantar çorbası yapacağız. Sıcacık mis gibi bir çorba. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Yapımı da oldukça kolay ve lezzetli oldu. Çocukların da bayılarak yiyeceği bir çorba olacağını düşünüyorum. Buyurun şimdi biz de sizlerle birlikte çorbamızı yapmaya geçelim. Öncelikle dört yüz gram doğrayıp böyle küp küp doğrayıp güzelce yıkamış olduğum mantarımı kaynar suya alıyorum ve böyle bir beş dakika kadar haşlayacağım arkadaşlar. Mantarları mutlaka haşlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın bu siyah suyunun çıkması için. Şimdi mantarımı süzüp güzelce duruladım, kenara aldım. Suyunu süzmesi için güzelce. Ee, tavamıza çeyrek çay bardağı veya kahve fincanıyla sıvı yağ alıyoruz. Üzerine mantarımı ekleyip bir beş dakika kadar kavuracağım mantarımı. Mantarım da kavrulduktan sonra onu da kenara alıyorum ve tenceremin içerisine bir yemek kaşığı dolusu tereyağı ve iki yemek kaşığı unumu alıyorum. Unumun kokusu çıkana kadar bir beş dakika kadar kavuracağım. Bakın unun kokusu çıktı. Şimdi üzerine soğuk bir su bardağı sütü ekliyorum öncelikle. Hemen hızlıca böyle karıştırıyorum topaklanmaması için. Ve üzerine tekrar şimdi iki su bardağı soğuk suyu ekliyorum arkadaşlar. Bir çırpıcı yardımı ile hızlıca çırpmamız gerekiyor unun topaklanmaması için. Bu işlemi mutlaka yapmalıyız. Şimdi kavurmuş olduğum mantarlarımı alıyorum tenceremin içerisine. Şöyle bir karıştırıp bir taşım daha kaynatacağım mantarla birlikte. Yapımı oldukça kolay arkadaşlar, sizlerin de gördüğü gibi. Şimdi böyle bir taşım kaynatacağım bir beş dakika kadar. Kıvamı bu şekilde. Daha sonra bir su bardağı sıcak su da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. En son olarak ocağı kapatmadan birazcık tuz ve karabiber ekledim. Ve çorbam servise hazır gördüğünüz gibi. Çok pratik ve çok lezzetli bir çorba arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.